Kütahya Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu El Sanatları Öğretmeni SIDIKA UĞURTAY, kişisel el sanatları sergisini açtı. Serginin açılışına Adalet Komisyonu Başkanı Nuh Kalkan ve eşi, Kütahya Valisi Kenan Çiftçi'nin eşi Habibe Çiftçi, İl Emniyet Müdürü Kadir Akbıyık'ın eşi Gülşen Akbıyık ve seçkin davetli topluluğu katıldı. Kütahya Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürü Ömer Karakayalı, 1-8 Haziran tarihlerinde yıl sonu sergilerini açacaklarını belirterek sergi açılışına tüm Kütahya halkını davet etti.
Bu yıl ahşap ve kumaş boyama öğretmenimiz SIDIKA UĞURTAY hocamızın sergisini açmış bulunmaktayız. Bir yıl boyunca üretmiş olduğu el emeği göz nuru ürünlerin burada vatandaşlarımıza, efendim sergimizi gezmek isteyen hemşehrilerimize göstermeyi arzu ettik. İnşallah bütün vatandaşlarımızı yine merkezimize bekliyoruz. Bu tür etkinliklerimize bekliyoruz. 1-8 Haziran tarihler arasında merkezimizde, merkez binamızdaki kurslarımızın ve mahallelerde açmış olduğumuz çini kurslarımızın sergisi olacak. Bu sergiler vatandaşlarımız tarafından ücretsiz, herhangi bir bedel karşılığı olmadan rahatlıkla gezilebilecektir. Vatandaşlarımızı mutlaka bekliyoruz.